Merhaba tekrar. Hamuru yoğurduktan sonra 4,5 saat geçti. Son durumu bu hamurumuzun. Bir önceki video ile kıyaslayabilirsiniz. Yaklaşık 3 kat kadar kabarmış. Mayanın içindeki Saccharomyces cerevisiae bakterisi üremeye devam ediyor. Eğer 8 saat hamuru bu şekilde mayalamaya bırakırsanız ekmeğiniz daha ekşi olur. 2 saat bırakırsanız daha az ekşi olur. Bunu damak zevkinize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Benim için ideali 5 saat. Yalnız 2 saatte 3 saatte olgunlaşsın derseniz bir önceki videoda kattığımız yarım çay kaşığı instant mayayı daha çok katmanız lazım. 6-8 saat olsun derseniz biraz daha az katmanız lazım. O katalizör etkisi görüyor instant maya. Ben hiç yarım çay kaşığını geçirmedim. Bunu yine zamanı ve tadını kendinize göre ayarlarsınız. Eğer ekmeğin üzerine çizik atmak istiyorsanız jiletle çiziyorlar bazen biliyorsunuz. Aşaması doğru aşaması bu. Ben çok hazır ekmek de denedim. Ekşi mayalı ekmek Diyarbakır'da yok örneğin. Dışarıdan da getirdim. Ekşi mayalı ekmek de ben hiç bu tadı bulamadım hiçbirinde. Çünkü hiçbir fırıncı böyle 5 saat bekletemez. Yani zaman maliyet demek. Hiçbir fırıncı da içine 200 gram ekşi maya koyamaz. O da maliyet demek, stok maliyeti. Bu nedenle ekşi mayalı ekmek yapıyorsanız kendiniz yemelisiniz. Hamuru oluşurken ilk içine malzemeleri koyarken arzunuza göre çörek otu, çekirdek içi veya kırılmış ceviz koyabilirsiniz. Ben çörek otunu tavsiye ederim. Gram istiyorsanız 8-10 gram arası ideal. Yine bunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu anda artık fırını başlatıyorum. 1 saate ayarlıyorum. Derecem 190 derece. 200 derecede denedim. Oldu yine. 40 dakikada, 40-45 dakikada oluyor. Ama içi pişmeyebilir. Böyle bir endişe duydum ama yine de pişmişti. 180 derece derseniz 1 saat 15 dakika. 190 derece ideali 1 saat. Ekmek pişirme makinelerinde de 1 saate göre ayarlamışlar. O nedenle şu anda 190 derecede 1 saat pişirme sürecine geçiyorum.